O zaman
Hani çocuklarıma inşallah sıcacık bir ortam sağlayacağım.
alo, günaydın Ali. Şu sesini al. Günaydın Ali.
Günaydın ablam, hayırlı yayınlar.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim ablam, sizi sormalı.
Allah razı olsun. Sosyal medyaya girmedim, bıraktım diyor. Dedim ki birazdan Ali bağlanıp yalan söylüyor abla derse şaşırmam dedim.
Evet ablam, doğru söylüyor.
Girdi değil mi?
Yani.
Durur mu ayol bu? Alışmış kudurmuştan beterdir.
Girmedim.
Nasıl girmedin Ayşe? Dedin ya şarkı koymuş.
Girmedim abla.
Ali'cim rahmetli Ayşe bir dur.
Sadece abla onu gördü.
Rahmetli Ankaralı Namık kardeşim. Çok da severdim. Allah rahmet eylesin. Onun bir şarkısını paylaşmışsın. Sonra geri silmişsin. Bunun bir nedeni var mı Ali?
Yok ablacığım, öyle bir şey yok ablacığım.
Yalan söyleme Ali Bey.
Yok diyor Ayşe.
Seda abla, ben bir şey söyleyeceğim.
Yalan söylüyor abla.
Efendim Ali?
Ablacığım şimdi şunu söyleyeyim. Benim eşim konuşup durmasın. Bak şırından çıkmasın bu iş.
Bence.
Yani kötü olacak bak.
Bence de konuşması zaten gerek de yok, ayıp ya. Hem istemeye gelmişler, o tarafa da ayıp. Bu ne böyle? Olmaz.
Yani ben onu çıkıp saat solda konuşuyorum abla, konuşmuyorum. Bak daha yeni izliyorum ben sizi. Hasan kardeşim konuştu. Ha ben onu tanımam bilmem.
Hasan sana mutluluk diledi. Ayşe'den de bir...
Allah razı olsun ablam bak. Ben onu bilmem, o beni bilmez.
Evet.
Ama bak hala bu. Şimdi şunu söyleyeyim, bu da yalandır abla.
Ayşe duydun mu?
Çek.
Benim eşimin...
Duydum abla, yalan değil gerçek.
Ne yalan değil.
Hani bu da yalandır dedi ya abla, görücü geldiler demiştim ya. Yalan değil Ali Bey, çatla çatla.
Ya ben niye çatlanacağım? Ben mutluyum, huzurluyum.
Abla iş...
İstediğini yapabilirsin, bana ne?
Ben de mutluyum, huzurluyum. Çocuklarımı vermeyeceğim. Çocuklarıma sıcacık bir yuva sağlayacağım. Bekle sen bekle. Çocuklarımı bul bulabiliyorsan uzak bir yere gideceğim, bekle.
Seda abla.
Efendim Ali.
Abla senden bir isteğim vardı.
Tabii ki kardeşim.
Onu istiyorum abla.
Söyle.
O çocukları alacağım abla. Lütfen bana yardımcı ol.
O çocukları ondan alacağım abla.
Şimdi eğer gerçekten bu görücü usulü evlilik söz konusu ise Ayşe'nin annesi Emine Hanım'la babası Arif abiyle de görüşmek istiyorum. Ayrıca sen çok güzel bir fikir verdin bana Ali. Dedin ki abla bu o eşyaları satar dedin. Anlaşma gönderiyorum oraya. En az 5 yıl eşyaları değiştiremez ve satamaz. İyi yaptın Ali. İyiliğin oldu yani. Onu da imzalattırıyorum. O evden bir tane iğne kaybolamaz. Onu yapıyorum. Şimdi görmek istiyorum bir önümüzdeki günlerde. Şu an kameralarımız orada Ali. Her şey iyi gidiyor. Çocuklar okula gidiyor, geliyor. Eğer gözden kaçan bir şey olursa gerçekten sana haber vereceğim.
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Siz var ya ablacığım sen de 3 gün bak. 3 gün o kamerayı oradan bir çek ne olacağını öğreneceksin.
Yapacağım, bunu da yapacağım. Şimdilik iyi gidiyor. Şimdilik düzgün gidiyor. Her şeyi takip ediyoruz Ali, merak etme. Çocuklar okula gidiyor, geliyorlar. Gayet de mutlular. Şu an bir ellemeyelim. Düzenlerini bozmayalım. Bakalım önümüzdeki günler bize ne getirecek.
Ya ablacığım tamam ben bir şey demiyorum ama sosyal medyaya çıkıyor, benim eşimi konuşuyor. Bak konuşmasın abla.
Kız Ayşe, demedim mi sana konuşma diye?
Yalan. Abla yalan söylüyor. Abla yalan söylüyor.
Ya Seda abla gönderirim size ya.
Sosyal medyaya çıkmadım. Şimdi bahsettim daha şimdi.
Bak ben kanıtlarımla geliyorum ablacığım.
Evet, kanıt gösteriyor. Ayşe şunları yap.
Abla hayır yalan. İftira atıyor.
Bak.
Ayşe.
Yalan abla, eş hakkında konuşmadım ben. Hafta sonu zaten abla işim vardı, yalan.
Ya sen durmazsın. Bırak şimdi kendini bize anlatma be. Yalan konuşuyorsun. Yapma bunu, yapma. Biraz gururlu ol ya.
Yok abla, Ali Bey'in eş hakkında konuşmadı.
Ablacığım yalan söylüyor. Makyajlı şudur budur diyor. Nereden duyuyorum o zaman ben abla?
Ay Ayşe, bunlar senin lafların.
Onu burada söyledi. Onu abla burada söylemiştim.
Sosyal medyada da yazmışsın.
Buradan duydu. Sosyal medyada söylemedim.
Ya söyledi yalan söyleme.
Tamam, bir daha Ali Bey rahat olsun. Bir de Ali Bey rahat olsun, konuşmam eşi hakkında. Çok da lazım değil.
Niye konuşuyorsun? Bugüne kadar konuşman hata.
İkisi de lazım değiller daha doğrusu.
İkisi de lazım değiller derken bile konuşuyor yani. Peki Ali, dikkat edeceğim buna da. Sen de inşallah bu arada yuvanı kurmuş olursun. Çocukların kimde kalacağına ve kalması gerektiğine hep birlikte karar vereceğiz. Allah'ın izniyle.